otuz yıldır Moha Doğal Tedavi ve Beslenme Danışmanlığı'nın duayen ismi olan Muhammed Özel Alan, doğal tedaviler hakkında önemli bilgiler vermeye devam ediyor. Sağlıklı, huzurlu, rahat bir hayat için Moha Sağlık Merkezi doğru tercih.
Sayın vatandaşlarımız, şu anda size aile parçalanması ve nedenleri hakkında çok tipik bilgiler vereceğiz. Yılların tecrübeleri, bu gibi sorunlar bize Moha Doğal Sağlık Ocağı'na geldiği için bizler burada çok büyük şahitler ve bu durumlara büyük bir nazarla baktığımız, ilgilendirdiğimiz ve tecrübeler olduğu için sizlere bu hususta bazı bir faydalı bir aydınlatmalarda bulunmak istiyoruz. Şimdi aile bir nikahla bir anne babadan meydana gelmiş, çocuklarıyla e, artmış ve devletin ve milletin en küçük yapı taşıdır. Şimdi bu aile kutsaldır. Ailedeki birlik, sevgi, muhabbet, beraberlik kutsaldır. Yalnız birileri tarafından yüzyıllarca illaki aileyi parçalayalım, millet parçalansın, devlet parçalansın nedeni var. Burada sorun bu yatıyor. Bu son yüzyılda çok arttı. Müthiş bir şekilde Batı'da bunu uyguladılar. Fakat Türkiye'mizde maalesef bu son yirmi otuz yıldır büyük bir şekilde yaygın oldu. Bu acı durumu biz böylece görmüş olduk. Gördünüz işte Alman toplumunu. Hiç kimse kimseyi tanımıyor. Anne baba evlat ayrı. Bir yaş koymuşlar, on sekiz yaş. Sanki bir yaşmış gibi bitti. Hemen herkes bekliyor. on sekiz olsa bitti. Aileden kopuyorsun. Bu şimdi alışkanlık Türklere de sıçradı. Türk çocukları da bazen bu aldığı zaman az bir problem yaşadığı zaman evde hele bir on sekiz olsun bir senem var. Böyle hıncını alacak sanki. Bu gibi durumlar işte aileler parçalanıyor, mutsuzluklar parçalanıyor. Bunun acısı millet çekiyor, devlet de çekiyor. Şimdi bunlar tabii ki birilerinin işine yarıyor. Ama bu aileyi nasıl parçalar? Mesela Türk ve İslam dünyasında çok gizli bir sinsi bir olay var. Mesela muta nikahı. Muta nikahı nedir? Şahitsiz, talaksız bir nikah. Ne demek bu? Hazreti Ömer'e kadar serbest idi. Hazreti Ömer radıyallahu anh bunu yasakladı. Bugüne kadar hala yasak. Ama Türk dünyasında mesela bu birinci hanım evet demeden olmuyor ama birinci hanıma hiç danışılmıyor. İkinci, üçüncü böyle devam ediliyor. Hiç birbirinden haberi olmadan. Ama burada çok büyük bir mutsuzluk yaşanıyor. Bize geldiği zaman ya çok mut, psikolojik problemler var, şu var. Ya işte ikinci evlilikten sonra, üçüncüden sonra böyle oldu. İşte dördüncü hanımdan sonra işler karıştı. Ya bu, bu zehir zıkkım yani, bunlarda mutluluk yoktu. Hatta içinde ilim adamları, dindar insanlar bile biz yakaladık.
Sorduk, sen hiç dinden, imandan, ayetten hiç okumadın mı? Orada dört evliliğin şartları o kadar zor ki bu olmaz. Birinci hanım evet demeden ikinci hanım olmaz. Şimdi hoca efendi de orada okuyor, sonundaki e, ayete gelmiyor. Oradaki ayette sonunda diyor ki şartlar budur ama bunlardan sonra Cenab-ı Allah buyurmuş ki biri sizin için daha hayırlıdır. İşte kimse buraya gelmiyor. Biri sizin için daha hayırlıdır. Ben şimdi bir Alman'a on sene önce e, dini bir sohbet yaptım Alman olmasına rağmen. Bu muta nikahlar, bu nikahlar, işte bu gibi yanlış evlilikten bahsettim. Meğerse o da o tarihte bir ikinci hanımla yaşamaya başlamış. Fakat bunu benim sohbetimi dinlemiş ama on yıl sonra o birinci hanım ikinci hanımı yakalamış, ev parçalanmaya başlanmış, çok büyük bir rizikoya girmiş. Alman beni çağırdı, dedi ki sen dedi bir gün on sene önce bana bahsettin. Dedin ki ikinci hanımda çok para gider, çok zaman gider. İşte İslamiyet'te bu, bu özellikler vardı. İslam onun için kutsaldı dedin. Ben bunu dinlemedim, benim başıma geldi. Bir de benim kendi tespit ettiğim bir bilgi var. Çünkü bize dünyanın her tarafından müşteri geliyor doğal tedavi sağlık ocağına. Ailelerin psikolojik problemleri var. Biz şunu keşfettik. Bu çok moda olmuş Hollanda'da. Sonradan araştırdım, Belçika'da moda olmuş. Yavaş yavaş son beş altı senedir Almanya'da arttı. Şu anda Türkiye'den yeni geldiğim için Türkiye'de araştırma yaptım. Türkiye'de bu hastalık başlamış. Ne hastalığı bu? Şimdi bu devletlerde aileler kendiliğinden ayrılıyor. Diyorlar ki kadın başka bir ev, erkek başka bir ev. O devletten bir kısım para alıyor, bu da devletten bir kısım para alıyor. Devlet de buna demiş, erkeğe sen çocuklar hanımdaysa ayda bir sefer görüş serbestliği var. Şimdi düşünebiliyor musunuz? üç beş kuruş alıp tembellik yapılıp çalışmıyorlar. Bu gibi durumlarda böyle bir geçim derdine başvurdukları için şimdi düşünebiliyorsun aile kendi vatandaşımız kendi parçalamış. Bu da çok büyük bir taktik. Bu da nereden çıktı? Çok üzücü bir olay. Tek hamallık yap, namusun olsun. Çöpçülük yap, namusun olsun. Çalış kazan, yuvayı yıkma. Ama yuvayı vatandaş para için yapmış. Çok üzücü bir olay. Bu şimdi bu hastalık çok artıyor. Bundan dolayı biz diyoruz ki ailenizi parçalamayınız, ailenizi yıkmayınız, çocuklarınıza sahip çıkın, değer verin. İslami ve Kur'an'ı kültürde aile nedir? Eğilim yapın, açılım yapın, birbirlerine sorun.
Dikkat ederseniz bu kadar mutsuzluklar, yani bir Müslüman Türk ailede problem yaşıyor, Alman polisini çağırıyor. Ya şimdi bir Müslüman inancı olmayan bir Hristiyanı hakim olarak, arabulucu olarak çağırırsa bil ki imanında çok büyük zafiyet ve noksanlık var. Bu akıl almaz bir olaydır. Mesela aileler gidiyorlar mahkemeye. Orada bir Hristiyan hakimler var. Karı koca çıkıyor oraya. Biz boşandık, hakkımızı, hukukumuzu isteriz. Bu çok üzücü, mantıksız bir olay. Çünkü ikisi de Türk, ikisi de Türk vatandaşı ve Müslüman ve inançlı. Ama ayrılıyorlar. Bunlara akıl veren, karar veren de bir hakim, yabancı. Yani inançlı bir kim, kimseye, eğer inançsız kişi sen bunu böyle de de böyle yap dediğin zaman onun diyor imanından şüphe etmeniz lazımdır diyor. Yani Almanya'da da bu çok artıyor, dünyada da bu aile yıkımı artıyor. Alman devletinde mahkemede bir olay olduğu zaman bazen Türk tercümanları bile bu oyuna geliyor ve de devletin elemanları bu Türk ailelerin arasındaki parçalanmadan dolayı çocuklara bir ele geçirsek, çocuklara yurtlara alabilirsek ne mutlu bize diyor. Neden? O çocuğun parasını alıyorlar, o çocuğun üstünden gelir alıyorlar. Ailenin parçalanmasına da çok güzel seviniyorlar. Bunu da önlemek lazım. Yani bu gibi durumlarda meydan vermemek lazım. Aileler parçalanıyor bilinçli olarak, aile kendini parçalıyor bilinçli olarak. Biz buraya da çok şahit oluyoruz. Mutsuz bir şekilde ayrılıklar, boşanmalar. Bir yerde kadınlar matinesi var. Televizyon çeken arkadaşlarımız günlük bize geliyorlar. Diyor ki ya Alan Bey, bin yedi yüz tane hanım vardı. Bir röportaj yaptık diyor. Hemen hemen bin yedi yüzün diyor, binden fazlası boşanmış diyor. Çok üzücü bir olay. Acı bir gerçek. Yani bunların durumları ne olacak? Bu gibi durumlar ne olacak? Bunların çaresi. Çaresi de şudur. Bilinçli eğitim. Bilinçli ahlaki eğitim. Ailede sevginin, mutluluğun temin etmesi için bütün olanakların ve yetkilerin meydana gelmesi. Sıhhat ve yatırımda en önemli merci mutluluk ve sıhhata yatırım, aileye yatırımdır. Bir erkek ve bir kadın düşünecek. Yuvam yıkılmaması için elimden gelen imkanları maddi ve manevi yapmam lazım, temin etmem lazım.
Kızmak, öfkelenmek, bağırmak, çağırmak, hemen ben gidiyorum, hemen bir avukata gideceğim gibi bu şeytani ve nefsani öfkelenen bu durumlarda zaten bu sıkıntılar meydana geldiği zaman vücudumuz bir adrenalin salgılıyor. Adrenalin kana geçtikten sonra senin gözün başın aklın bir şey görmüyor. Bunu tıp biliyor. Hatta diyor ki imtihana girmeden önce bir yerde imtihanın var da diyor ki stresin var, sıkıntın varsa da adrenalin kana girer diyor. Sen bilgin yüzde yüz olsa bile sakın imtihana girme. Sıfırlarsın, hiç kazanamazsın. Bu doğru. Bunu ilim adamı bilmiştir. Madem ki bizim adrenalinimiz e, bu duruma bizi sokuyor, o zaman öfkeye meydanı vermeyeceksin. Dinimiz çok güzel emir vermiş. Öfkelendiğin zaman git soğuk su abdest al. Bir tane kadınla devamlı döven bir Türk erkeğine dedim ki bak sen kadının sıkıldığı zaman döveceğin, git soğuk suyla abdest al dedim. Bir hafta sonra kadın bana aradı, Allah razı olsun dedi. Benim adam dedi bunaldıkça dedi, abdeste sarıldı, beni dövmeden vazgeçti dedi. Şimdi burada metotlar var ya, sakin olacaksın, sabırlı olacaksın, kendini frenleyeceksin, bu hormonların ve adrenalin ve stres hormonlarının kana geçmesini önleyeceksin. Çünkü bazıları yaptığını bile bilmiyormuş. Adamı bıçaklıyor, adamı tabanca çekiyor, adamı hatta öldürüyor. Sorduğun zaman ben ne yaptım ki diyor. Bilmiyor işte, bildirmeyen bu adrenalin.